Mm-hmm. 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 Yeah. Letting love and lead the way. No, I'll never let you go. Running deep and running free. Like a river through your soul. Thought I'd never find my light. Never justify my feelings. I've been searching for all time for the dream that I believe in. Mm-hmm. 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 Yeah. I find a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Mm-hmm. Yeah. Oh, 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 yeah.
I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Oh, yeah. Spirit free.
Fenerbahçe için bir kez daha hayal kurma zamanı. Tribünlerden yayılan umudun dört bir tarafta yankılandığına hiç şüphe yok. Bu umudu gerçeğe dönüştürme vakti. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. Fenerbahçe Manchester United'a karşı. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Van Buyten topu geri alıyor ve şut geliyor. Güzel kurtardı, çok güzel.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Mbappe geçmeyi başardı. Yakında arkadaşı var mı? Büyük şans. Kendine güveni tam.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ve top ortada. Tam koşu yoluna attı. Hedefini bulamadı. Batistuta. Fernando Torres. İlk 15 dakika tamamlandı. Messi. Sağ kanada oynadı. Ağır baskı meyvelerini verdi. Messi topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Fenerbahçe henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. İlerliyor. Evet, şut şansı. Göz korkutan bir deneme.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Çok güzel gördü. Kimmi.
Devre arasına 15 dakika kaldı. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Rakiplerin arasından Camavinga. Vinicius Junior ilerlemenin yolunu buldu. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Değerli bir fırsat. Sneijder kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve şut geliyor. Büyük farkla dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
There will be 1 minute added time.
Salah. Etkileyici bir müdahale. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Thank you for your cooperation.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamıyor.
Bitirebilecek mi? Bir kez daha. Arkası gelecek mi? Bir şans daha. Son vuruş. Gol!
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
The goal scorer for Fenerbahce after 51 minutes is number 7, Mohamed Salah.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Mohamed Salah.
Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Mohamed Salah.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Çok iyi zamanla topu rakibe verdi. Mbappe ileriye doğru güzel bir ara pas. Vites yükseltiyor. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
The attendance for this match was 70,987.
Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Salah. Van Buyten. Kontratak şansları var. Manchester United tekrar deneyebilir. Mbappe. İleriye doğru oynuyor.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar kaleyi görüp şansını deniyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Şimdi kontratak zamanı. İleriyi gördü. Olmadı. Topu kaptırıyor. Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var. Gücünü gösterdi. Geçit vermiyorlar. Messi! Ve top boşta kalıyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Substitutions taking place.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Bir taç fırsatı. Güzel bir müdahale. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Son 5 dakika. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
There will be 3 minutes added time.
Haaland iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Rivaldo. Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Salah kanat koşusunda boşa çıkmayı baş... Salah! Bununla beraber maç sona eriyor. Fenerbahçe kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti.
Veneno, veneno, veneno pinga da boca daquela gata.
Veneno, veneno, veneno pinga da boca daquela cobra. Eu tava me olhando.